Ve güvenin adresi olan Harun Otokilit'ten herkese merhaba. Evet arkadaşlar, Kubilay abimizin Mercedes iki yüz otuz E'si vardı. Bu aracımıza uzaktan çalıştırma sistemi ve start stop sistemi ve Keylesgo sistemi döşedik. Ee, şu an montajımız bitmiş durumdadır. Şöyle gösterelim, gel kardeşim. Şimdi aracımızdan uzaklaşıyoruz. Uzaklaştığımız zaman anahtar elimizde olması yeterli oluyor. Kumandamızın kış aylarında malum hava soğuk olduğu için aracımızı çalıştırıp kaloriferinden faydalanmak gerekiyor. Onun için orta tuşumuza basılı tutuyoruz. Aracımız şu an çalışmış durumda. Ve çalıştığına dair bize sinyal veriyor. Tekrardan istop etmek için ise orta tuşumuza basılı tutuyoruz. Şu an istop ediyoruz. Gel abi, aracımıza yakınlaşıyoruz. Otomatik olarak bizi tanıyor ve kapılarım şu an açık durumdadır. Yaklaş. Start stop tuşumuz şu şekilde. Kibar ve naif yeni nesil araçlar gibi görüleceği üzere şu şekilde gösterelim. Normal bir kere bastığımız zaman iç aksesuar, iki, ikinci bastığımız zaman kontak ve tekrar bastığımız zaman istop ediyor. Kontağı kapatıyor. Bir kere start tuşuna bastık, frene dokunduk. Tekrar start'a bastığımız zaman arabamız çalışıyor. Kullanımı gayet şık ve güzeldir. Tekrar start tuşumuza basalım, istop edelim. Aracımızdan uzaklaşalım. Kapılarımızı kapatıyoruz. Tekrardan anahtar cebimizdeyken uzaklaştık. İlk üç saniye içerisinde kapılarımız otomatik olarak kendiliğinden kilitliyor ve sinyal veriyor. Şu an git bakalım bir kapılar kilitli mi? Kilitledik. Tekrardan yakınlaşıyoruz. Şu an bizi tanıdı ve kapıları otomatik olarak açtı. Harun Oto Kilit güven sunar.